Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse. Arkadaşlar, bugünkü böyle bir kara da yağıyor. Bir araştırmaya çıktım. Şöyle bir 5-6 tonluk bir kütleyle karşılaştım. Şöyle dibe doğru gidiyor. Ve üzerinde pirit. Şu gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Pirit nedir? Pirit değerli madenin habercisidir arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Örnekte kırdım. Sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi piritleri. Tabi eser miktarda bu piritlerin arasında altın olma ihtimali de var yani, onu da belirteyim. Pirit deyip geçmeyelim, boş geçmeyelim. Pirit, demin de dediğimiz gibi değerli metalin, değerli madenin habercisidir. Şöyle bakın arkadaşlar. İşte yanlarda parlayanlar altın arkadaşlar. Eser miktarda içinde altın barındırıyor. Pirit matlaşıyor. Bakın şöyle. Şöyle yani göz kırpanlar pirit arkadaşlar. Pardon, altın. Şöyle baktığınız zaman zaten pirit matlaşıyor. Şurada bir damar var, dikkatimi çekti. Bu damarı da alacağım. Şurada bir damar var, onu da alacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle yaklaştırayım. Eser miktarda altın var dibinin içinde. Eser miktarda tabii bu atomik piritle beraber karışık yani. Bir çayla şekerin karışması gibi. O şekilde düşünün. Şurada değişik bir oluşum var. Bakın altın burada. Tırnağımın ucunda altın. Şu damar benim dikkatimi çekti. Bu damarı alacağım. Gördüğünüz gibi. Çünkü bayağı düşündüm bu damar için. Bu damarı alacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan birkaç parça kırdım ben. İçine doğru maden gidiyor yani. Artık tabii nedir bilinmez. Bu analiz olması lazım. Zaten madene işaret. Demir oksit burada. Küflenmiş taş. Damar şeklinde.
Parçalamış olduğum, almış olduğum muşla bunlar arkadaşlar. Bakın. İçinde bir maden var. Yani piridin yanında değerli maden var arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalıştım. İşte gördüğünüz gibi. Buradan almış olduğum parça bunlar. Buradan aldım onları. Evet. Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bir de buradan aldım. Şuradan örnek aldım. Şu gördüğünüz siyah yerden. Bakın. Bu siyah yerden. Bunları kayaçlarda dikkat edin. Dikkat çekin. İşte bak. Siyah yer burası. Bakın arkadaşlar. Yani piritten çıkarak, yola çıkarak maden araştırmamızı yapabiliriz arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalıştım. Hepinize bol sarılar, bol madenler. Allah işlerinizi güçlerinizi rast getirsin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Tüm temennim, tüm isteğinize kavuşun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.